Yeni doğmuş, sütle beslenen sığır yavrusuna ne ad verilir? Kuzu, sıpa, buzağı, oğlak.
<laughs> Bunu biliyordum. Ve babam bunu söylüyordu.
Nasıl yani?
E, bunu biliyorum. Yani bu konuşmalar ol- oluyor. Babam normalde belgeseli çok sever ve izler evde ve ben çok fazla sevmem.
Hiç ak- aklına...
Hayatım bunun için belgesel izlemeye ne gerek var?
Aynen.
Hayır, e, normalde yeni doğmuş sütle beslenen sığır yavrular, hani belgesellerde zaten bunlar hep geçiyor, var.
Öyle mi?
Evet.
Ne bileyim ben genellikle filler, aslanlar, panterler falan olunca izliyorum. Artık bunun için belgesel ne bileyim.
Hayır, genel anlamda belgesel.
Aklına hiç, hiç gelmiyor mu bir şey ya?
Ha, iyi. Yani sığır yavrusuna ne ad verilir ya?
Sıpa.
Evet, evet.
Sıpa değil mi? Evet. Hani istiyorsan em- emin misin sıpa?
Sığır yavrusuna sıpa.
Kuzu zaten değil.
Hayır, sıpa. Evet biliyorum.
Buzağı. Buzağı ne yavrusuna deniyordu onu hatırlamıyorum. Oğlak.
Sığır yavrusuna yavru.
Sıpa diyorum ben ya.
Sıpa.
Sıpa, yani eminim.
Buzağı. Kuzu. Bir dakika, sakin.
Sıpa diye düşünüyorum ama.
Şimdi arkadaşlar ben gene bari bir olaya el atayım. <laughs> Şimdi tek tek gidelim.
Müge Hanım sizi çok gerdik.
Yok yok hiç gerilmedim. Üzülüyorum sadece.
<laughs> Sütle beslenen sığır yavrusu.
Şimdi kim kimin yavrusu? Bakın bir gidelim şimdi. Kuzu kimin yavrusu?
Keçi.
Keçinin.
Evet. Hayır.
Koyun.
Koyun.
Ha?
Yok.
Koyun.
Kuzu. Kuzu.
Koyunun yavrusu.
Koyunun yavrusu. Kuzu.
Peki sıpa kimin yavrusu?
Sığır, inek.
Kuzu.
O tarz hayvanların.
Sıpa. Kuzunun yavrusu sıpa.
Kimin yavrusu sıpa?
Yok. Kuzu. Sıpa. Bir saniye. Hayır. Sıpa. Sıpa. Sığır. Buzağı.
Sıpa ineğin yavrusu işte inek, sığır,
Oğlak, sığır, buzağı.
Hı?
sığır, inek.
Of.
Buzağı.
Siz bir derin
Sığır.
Buzağı da olabilir ya.
nefes alır mısınız tekrar?
Evet, ben e, çok şey oldum böyle.
Tamam. Şimdi kuzu kimin yavrusu? Nerede anlaştık?
Koyunun.
Ha?
Koyun.
Koyun. Sen ne diyorsun?
Koyun.
Koyun diyorsunuz ikiniz de. Peki sıpa kimin yavrusu?
İnek.
İneğin.
Sıpa. Hayır, sıpa. Şu an öyle gidemiyoruz.
Oğlak kimin yavrusu?
İşte.
Fikrim yok. Şu an hiçbir fikrim yok.
Nelerle ilgilenirsin? İlgi alanların nedir?
İlgi alanlarım nedir? Çalışıyorum, e, spor yapıyorum. Bunun haricinde geziyorum. Başka hiçbir şey yapmıyorum. Evimle ilgileniyorum. Evdeyim. Film izliyorum.
Taner sen nelerle ilgilenirsin?
Ben de e, vücut geliştirmeyle uğraşıyorum. E, onun dışında e, aslında ben kitap da okuyorum da yani yeni başladım ama kitap okumaya. Normalde okumuyordum. Onun dışında e, ben de bilgisayarda çok vakit geçiriyorum.
E, sosyal medyada falan böyle internet olsun. Videolar falan çok izliyorum da işte oyuna çok vakit ayırıyorum ya.
Arkadaşlar bak bu sosyal medyadan uzaklaşın. Siz beni dinleyin.
Oyuna çok vakit ayırıyorum bir de ben ya.
Yani sosyal medyada bu kadar vakit geçirmek bence insanlara iyi gelmiyor.
Buradan aslında biraz dersimi aldım ya.
Kimse kusura bakmasın, evet.
Ya neden öyle?
Aynen.
Çünkü genel kültürümüzü geliştirmiyoruz.
Çünkü kitap okuyacaksınız, evet.
Evet, kitap okumuyoruz.
Aynen.
Onun dışında bildiğimiz şey unutuyoruz.
Şimdi illaki hayatında insanın oğlak görmesine gerek yok.
Evet.
Ama bir kitap okurken oğlak orada geçer. Ben de sizin bir büyüğünüz olarak söylüyorum. Yani yanlış anlamayın beni. İkinizi de çok
Hı, doğru. Tabii tabii.
Yo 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 estağfurullah.
sevdim.
Kesinlikle doğru söylüyorsunuz. Bildiğimiz şeyleri unutabiliyoruz. Şu an unuttum, hatırlamıyorum. Ee, ama genel kültürümü geliştirmiş olsaydım buna cevabımı verebilirdim.
Aynen öyle.
Bu kadar düşünmemiş olurdum en azından. Bu kadar kolay bir soru, soruda tıkanmazdık. Sığır yavrusuna buzağı, kuzu, sığır.
Oğlak olabilir mi acaba? Oğlak.
Bir saniye şöyle. Cevap vermemiz lazım. Sığır, sıpa değil. Sığır.
Oğlak diyelim mi?
Hayır bilmiyorum.
Sen ne diyorsun o zaman?
Buzağı, sığır, buzağı, sığır, buzağı. Sanki sıpa, sığır,
Sen ne diyorsun? Ben
Alayım cevabınızı.
sıpa, sığır.
bence oğlak diyelim ama.
Cevabımız e,
Oğlak diyelim.
sığır, oğlak.
Söyle.
Cevabımızı verelim o zaman. Ben bilmiyorum. Yani hatırlayamıyorum şu an.
Cevabımız oğlak.
Sığır, sıpa.
Sen ne diyorsun?
Buzağı olduğunu düşünüyorum.
Yeni doğmuş sütle beslenen sığır yavrusuna ne ad verilir diye size sorduk. Siz de oğlak dediniz. Doğru cevap buzağı olacaktı.
Evet ya.
Olmadı.
Böylelikle üç yanlışınız oldu. Ne yazık ki yarışmayı para almadan terk edeceksiniz.
İlk söylediğim buzağıydı benim. İlk söyledim. Daha ilk
Keşke onu şey yapsaydık ya.
Şimdi bir şey söyleyeceğim, yani oğlak keçidir.
söyledim. Sanki öyle hatırlıyorum. Evet.
Oğlak keçi.
Ki Oğlak burcuyum.
Hani
Hani evet.
oğlak burcusun bir de. E, kuzu koyun.
Alakası yok. Ben cevabı kesinlikle Oğlak söylemedim.
Ama koyun kuzu. Hayır bunun türküsü yani bir türküde de mi dinlemediniz hani? Sen döndükçe ardın sıra melerim falan. Halk arasında da birine kızıldığı zaman eşek sıpası denir.
Evet.
Öyle de işte.